Merhaba. Yeniliklerin öncüsü Arçelik'ten yaşamın kaynağı olan su konusunda da içinizi rahatlatacak yepyeni bir ürün. Sebil su arıtma cihazı. Daima pınar tazeliğinde su kullanabilmenizi sağlayan ürünümüz 25 metreye kadar uzayabilen tesisatı sayesinde yalnızca mutfağınızda değil, aynı zamanda farklı odalarda ve ofisinizde de kullanıma uygundur. Ürünümüzde 3 kademeli arıtma sistemi bulunmaktadır. Şebekenizden gelen su 2 kademeli ilk filtrede tortu, klor ve gazal kokulardan arındırılır. İkinci filtrede ise gözenekler öyle küçüktür ki çok daha küçük boyuttaki ağır metallerin geçmesi olanaksızdır. Son olarak da suyun tazeliğini garanti etmek için tekrar filtrelenir. Size de güvenle suyunuzu kullanmak kalır. Susuz kalmak can sıkıcıdır, değil mi? Tam da ihtiyacınız olduğu anda damacana boşalmıştır. Ya yedek şişeyi taşımak ya da siparişi beklemek zorundasınızdır. Ama artık damacana değiştirme derdine son. Tesisatınıza bağlı sebiliniz sayesinde suyunuz hiç bitmez. Peki sular kesildi diyelim. O da dert değil. Ürünümüzün 20 bardaklık haznesi sizi susuz bırakmaz. Üstelik sahip olduğu iki ayrı muslukla 90 dereceye kadar sıcak ve 4 dereceye kadar soğuk su ihtiyacınızı karşılayacak şekilde tasarlanmıştır. Bilirsiniz, çocuklar etrafı kurcalamayı sever ve sıcak suyla kendilerine zarar verebilirler. Bu nedenle cihazımızın sıcak su musluğu istenmeyen kullanımları engelleyecek şekilde özel çocuk kilidiyle tasarlanmıştır. Gördüğünüz gibi Arçelik hayatımıza yenilikler katmaya devam ediyor. Umarım siz de hayatınızı kolaylaştıracak bu yenilikleri en kısa sürede keşfedersiniz. Sizi de bu yenilikleri keşfetmek için mağazalarımıza bekliyoruz.